Merhaba arkadaşlar. Sanayi günlükleriyle yine başladık. İlk adımla başladım ama ondan önce biraz arabadan bahsetmek istiyorum. Bu benim eski aracım. Satan arkadaş tekrar bana ulaştı. Ben aracı tekrar satmak istiyorum. Farklı bir proje, ticarete girmek istiyormuş. Olur, ben de alırım. Nasıl olsa bildiğim bir araç dedim. Bu araç 97 model. Orijinal 1.3 enjeksiyonlu modeli. Ondan sonra aracı aldık ama birkaç çok değişiklikler yapacağım. Mesela bu tamponu zamanda koymuştum ama ya işte zevkler de değişiyor yani. Bir yıl önce sattığım bir araç bugün zevkim farklı olduğundan dolayı ona göre ayarlayacağım. Bu tamponu değiştireceğim. Hardtop tente sipariş ettim. Birçok parçayı sipariş ettim. İşte güneşliğinden tutun, iç dikiz aynası, antendir, kol dayaması, şu kol tutma var ya torpidonun üstünde, onu aldım, sipariş ettim falan. Bunlar hepsi gelecek tabii, onları bekliyorum. Ondan sonra ben sattığımda tabii o zamanlar 10.5-31 lastik vardı. Normal binek araç lastiğine dönmüş, küçültmüş. Bu benim hoşuma gitmedi. Ben bunları tekrar sıfır lastik alacağım işte bir gün. Onları takacağım. Onun haricinde bu araçta normalde spacer vardı. Spacer'ı ben sökme kararı aldım. Hatta bakın bayağı büyük bir spacer. Spacer'ı söküp jantı offsetleteceğim. Niye yapıyorsun? Spacer bayağı yük oluyor arabaya. Ama farklı bir şey. Yani offsetli jant benim daha çok ilgimi çektiği için offsetli jantla başladık. Önüne gelecek olursak böyle bir kaput var. Kaputu bu değil tabii ki. Kaputu söktüm. Kaputu söktük bak böyle. Kaputu sökme sebebim de şu. Komple boyatacağım kaputu. Arabayı satmadan önce komple boyamıştım yine ama kaputta bir çatlak oluşmuş. Kaputu sök dedim. Kaportacıya verdik işte. Kaporta boya yapılacak. Baştan sonuna kadar tekrar sıfırdan boyansın dedim kaput. O haricinde işte dediğim gibi konuyu tekrarlıyorum ama tente işte siyah rengini aldım bunun. Hardtop'a karşıyım biliyorsunuz. Ön tarafta çok oynama yapılmayacak. Zaten tampon, led fardır falan şu şekilde göstereyim. Led far falan takılmıştı. İçine gelecek olursak göstereyim. Şu kapı kilitli. Araç çok kirli çünkü geçen kampa gittim ben. Temizlemedim. Bu şekilde komple içini de baştan geçireceğiz. Çok güzel bir araç. Çok güçlü bir araç. İşte içeride roll bar, tente demirleri falan onlar hep duruyor. Yani delik falan yok hardtop için. O hoşuma giden yanlarından biri. Araç çok kirli olduğundan dolayı da Daha temizini çekeceğiz ama size hani eksiksiz bir şekilde aktarmak istiyorum. Yani aracı şöyleydi böyleydi en temiz hali değil de nasıl gidiyorsa öyle şey yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de var. Ben bu araçları yapıyorum. Mesela proje 1 oluyor, anlatabildim mi? Sonra 2'de falan 3'ü gelmiyor. Ama şimdi proje 1'i bitiriyorum. 2'yi de bitiriyorum. Video hazır oluyor ama o arada araç satılıyor. Devamı gelmeyince insanlar da şeyde oluşmaya başladı. Tamam da araç yapıyorsun da bu bölümler tekte kaldı. Ama bunda öyle olmayacak. Şimdi birinci bölümden başladım ya. Sonuna kadar biten haline kadar ilan fotoğrafını çekmeye gidene kadar çekmeyi düşünüyorum. Hani alacak kişi de diyeceğim ki benim önce videolarım var. Onları bitirip bugünlük bu şekilde yani dediğim gibi jantları da piyano black yapacağım. Farklı bir şey yani tamponlar falan farklı bir şeyler kafamda var. Tamamen gelecek parçalar da önemli. Gelecek tarihler de önemli. Ta bir ay oldu sipariş edeni. Bu arada parçaları da merak ediyorsunuz büyük ihtimal. Nereden sipariş ediyorum? eBay'de var parçaları. Çok tuzlu, çok gereksiz pahalı ama yani harcamadan olmuyor işte, yapmadan yani onlar olmadan benim gözümde araba bitmiş olmuyor. Yani bugünkü aracım bu şekilde. Orijinal 1.3 enjeksiyonlu motoru. Çok şükür motoru çok sağlıklı bir durumda. Onun haricinde yükseltmesi falan kararında. Çok oynamayacağım. Çok da yükseltmeyeceğim. Şöyle. Yeni huplar almıştı. Şöyle huplara bakabilirsiniz. Huplar aldı. Ondan sonra baskı balatayı değiştirdi. Benim için bir avantaj tabii. Bunların olması bir avantaj. O şekilde aracı aktarmış olayım size. O arada da amcam jantı temizliyor. Bu da yanmış hali. Samuray dışına çıkalım. Yapılan işleri önce yakıyorlar işte. Sonra temizliyorlar. Zımparadır. Kumluyorlar. Ondan sonra bu şekilde boyanıyor. Büyük ihtimal bizim jantlar da olacak. Bugün arabayı bırakıyorum. Aracı bıraktıktan sonra lastikleri almaya gideceğim. Siparişini verdim. Onlar da aşırı pahalı olmuş. Yani cidden bir araçla uğraşmak, toplamak ciddi ciddi maliyetli. Yani şimdi normalde baktığımız zaman işte bu arabalar pahalı ama gerçekten yapıldıktan sonra o eBay'den parçalar sipariş etmek, lastik almak ateş pahası. Gerçekten ateş pahası. Jantları offsetletmek, içine harcamak yani ciddi meblağlar gidiyor. Gerçekten ciddi rakamlar gidiyor. Ama dediğim gibi güzel olsun. Bir de YouTube'la artık hani biraz daha önemsiyorum. Hani daha iyi bir şekilde, daha iyi bir arabalar çıkmasını istiyorum.
Şimdilik video bu kadar. Lastikleri alacağız. Yarın da arabayı büyük ihtimal biter diye düşünüyorum. Bugün arabayı bırakacağız. Yarın teslimi aldıktan sonra artık bakacağız durumu. Lastikleri de size aktaracağım. Ondan sonraki aşamaları da yavaş yavaş gelecek. Arkadaşlar biliyorsunuz jantları offset'i vermiştim. Ondan sonra istediğim ebat lastiği buldum. Bunu mavi araca takacağız. Çok sevdiğim bir lastik. AT falan da vardı da uyguna. AT'yi sevmiyorum. Sonuçta ben bu arabayı satsam da bu araç arazi aracı. O araç zaten yapılı bir araç olduğundan dolayı MT tercih ettim. Atı da şöyle seçtim. 215 75 15 normalde diğer lastiğin ama ben bunda o araç biraz daha yapılı olduğundan dolayı 235 75 15 tercih ettim. MT lastik iyi oluyor. Bu desen de çok arazide iş görüyor. Normalde belki büyük araçların için görmüyor olabilir ama Samurai için yeterince görüyor. Normal piyasada da ikinci eli falan vardı. Ben sıfır tercih ettim. Bakalım işte biraz sonra da jantı verdiğim yere gideceğim. Yarın da bitmiş hali ya da bugün bunu yayınlarım. Yarın da bitmiş halini falan sizle paylaşırım. Bu şekilde şimdi bunları yükleyeceğiz. Detaylı bilgisini de vereceğim bu lastiğin. Fiyat hakkında da şöyle diyeyim. Tanesi 3400 liraya falan denk geliyor. Bu şekilde sıfır tercih ettik. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar lastikleri getirdik arabanın yanına dediğim gibi. Ondan sonra böyle de göstereyim. Var. Şunu sökeceğiz. Offset'le bu aradaki boşluğu kapatacağız. Bugünlük yapacağımız işlemler bu. Aracı yarın teslim alacağım. Bunun orijinalini aldım. Bu tam orijinal değil. Kit ama ön taraf olmadığından dolayı burayı sökeceğim. Orijinalini aldım. Orijinale takılacak. Ufak da bir yükseltme yapacağız bu arabaya. Onun haricinde bu lastikler çok tatlı olacağını düşünüyorum. Yarın da size teslim aldıktan büyük ihtimal bölüm 2 diye paylaşılır. Yapılmış hali ama Instagram'dan da görebilirsiniz. Hani bekleyelim, beklemeyelim diyorsanız. Çünkü montaj falan süresi. Bir de ben haftada genelde iki video falan paylaşmaya çalışıyorum müsait oldukça. Normalde aslında bu arabada 31 10.5 demiştim ya size takılı diye de bu kadar iyi şey yapmayacağım. Çünkü hem arabayı yoruyor hem de yakıta biniyor hem de arabayı yormak istemedim. Yani çünkü tekrardan bakım falan yaptık. Tekrardan sıfırlamaya çalışıyoruz bir şeyleri. Ayarında olsun diye uğraşıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu video burada bitiyor. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.
Bu birinci kat tabii, birkaç kat daha boya atılacak. Arkadaşlar jantı boyadık bu şekilde. Şu an fırından çıktı. Yalnız ben bunu değiştirmeye gittim. O arada Adem abi <laughs> şey yapmış. Buralarda madem jantları piyano black yaptık, bunları da boyamış. Benim haberim yoktu. Çok da tatlı oldu ya. Sağ olsun vallahi böyle ustalar kaldı mı ya? Direkt parlak yapmış. Şuraları falan da bu şekilde tertemiz oldu. Ondan sonra hızını alamadı Adem abi. Tamponu da boyuyor şu an. Bu şekilde. Panjuru da piyano black'e yaptık. Tamponu da yaptık. Sonra yan basamakları da yaptık. Arka tamponu yaptık. O değişecek ama dediğim gibi jantlar piyano black olunca öyle bir detaylar katmaya çalıştım. Bayağı da tatlı oldu ya. Şu özellikle şurası çok güzel oldu. Son jantımızı da taktık bu şekilde. Offset'i bayağı tatlı oldu. Hatta size şöyle göstereyim. Lastikler parlayınca daha da tatlı olur. Normalde buna farklı bir bölüm yapacaktım ama dünkü bölüme hepsini ekleyeceğim. Hani komple bitirmek istedim bu adımı. Bu şekilde olsun.
Dediğim gibi tente siparişim geldi. Tente siparişi geldiği için de malzemelerim geldi. Biraz sonra onları size göstereceğim hepsini. Şimdi bu aracı komple söküp bir temizleteceğim. Ondan sonra temizlerken birkaç boyanması gereken yerler var. Onları boyayacağım. İnanır mısınız, saat şu an size göstereyim.
Gece 4. Hani gerçekten emek olmadan ekmek de olmuyor, uğraş da olmuyor. Jantları piyano black boyamıştık. Bunu çok tekrarladım ama şöyle ufak tatlı detaylar ekledim. Sonra hardtop da işte beyaz olunca siyah dönme kararı aldım. Kafamda bu jantları tekrar farklı renkler boyamak falan var. Ama şu an düşünmüyorum. Kaputumuz daha gelmedi. Arabayı bitirmek üzere. Kaput bir kaldı. Panjurları boyadık, tamponları boyadık. Şimdi de şunları sökeceğim. Biraz boyama soluması vardı. Bunları söktükten sonra, hatta sökelim bakalım. Bunları söktükten sonra boyanacak bunlar. Hepsi komple boyanacak. Şu çıkmamış cam konu. Şurada pim olacak. Seyyar ışığımla beraberim. Dediğim gibi bunu sökelim. Evet, şimdi bu şekilde olduğundan dolayı komple zımpara, astar, masiyah düşünüyorum. Bunu bu şekilde boyayacağız. Ondan sonra içi temizlenecek. Zaten biliyorsunuz ben camı kırılmıştı. Aldığım gün camı sıfırladık. Ondan sonra şuraları boyayacağım. Hani ışıkla göstereyim. İçi gene çok kirli. En son dediğim gibi offroad'a gitmiştim. Şuraları boyayacağım. Masiyah. Buralar kalacak. Buralar orijinal olduğundan çok ellemeyeceğim. Tenteler değişecek. Ondan sonra içi zaten dolu. Şunlar da komple yurt dışından gelen malzemeler. Biraz sonra içini de detaylı şekilde size anlatacağım. Şimdi de bunları boyuyoruz. Astarladık. Mat siyah. Biraz sonra o da matlaşacak. Bu arada. Evet arkadaşlar. Bu panel işte kalorifer falan. Bu Türkiye'den alınma. Bunlar yurt dışı. Güneşlikler. Anten. Ondan sonra ne aldık başka? Yan aydınlatma. Ondan sonra far aldık.
Ben de geldim.
Ön tampona takılacak. Sonra bu geldi. Burası kırıktı. Hani demiştim ya size. Tam anlatamamıştım. Buraya gelecek bu. Ondan sonra şu aynayı sipariş ettim. Bu da orijinal. Bunu da sipariş ettik.
Burada da malzemelerimiz var. Tekrar bunları sipariş ettik. Ondan sonra kapaklar, başka emniyet kemerleri, yan kapı kolları, kapı kollarını açan altındaki aparat, benzin kapağı, depo kapağı, marş, anahtarlık, ondan sonra yan plastikler çok önemli bunlar. Sürekli düşen bir şeyler. Kontak, kapı kol, cam kolları. Bu arada saat sabah 5. Ondan sonra arka sinyaller. Daha bir sürü bir sürü bir şeyler var. Mesela bu neymiş? Aynen. Arka tampon kapakları. Sinyaller. Kaza oluştu herhalde. Birçok parçası ve en önemlisi, benim için en önemlisi komple samuray hakkında her şey burada, bir kitap her şey yazıyor. En güzeli bu benim için aslında. Her şey yani A'dan Z'ye. Bunu bulmak imkansıza yakın bir şeydi ama bunu da bulduk. Artık yani kitabını okuyacağız. Bu şekilde birçok parça geldi. Tenteyi bu şekilde attık ama bir heyecanla kutusundan açtım. Tente de ulaştı elimize. Siyah tente. Onu da şimdi takarken size göstereceğim. Bu şekilde kaldı. Devam edecek. Ondan sonra bunu böyle bırakalım. Şimdilik sıfır tente. Çok parça geldi ya. 2 koli. Şunlara sipariş ettim. Fren kampanası. Onlar da değişecek. Baya baya parçalar sipariş ettik. Kalan parçalar işte boyanıyor. Tertemiz olup bunları tekrar takacağız. Boyanmış hallerini de göstereyim size.
Bu şekilde tertemiz oldu. Kapıda 3 tane samuray, 3 tane de yukarıda var. Bakalım, samuray sevdası gittikçe çoğalmaya başladı. Bu arada durgun olabilirim. Yorgunum çünkü. Geç oldu ama bitirmek istedik bugün. Boya işleri birazdan bitecek, toparlanacak, tenteyi falan. Birkaç eksiği kaldı. Tampon falan yapılacak. Ondan sonra bitiyor. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün bıraktık. Sabah 6'da bıraktık. Bugün tekrar geldik. Saat herhalde 12 falan. Biraz gece çalıştık. Sabah işlerimiz vardı. Şimdi bunları dün boyamıştım ya. Bu şekilde. Ondan sonra buraları boyadıktan sonra göz biraz yaban kaldı. Birkaç kablo eksiği falan vardı. Onu da temizleyeceğiz. Bayağı kirli. Ondan sonra göğsü astarladık. Şimdi onu boyayacağım. O da tekrar masiyah olacak. Bu şekilde bayağı bir tatlı oldu. Tertemiz oldu. Dediğim gibi kablolar, şu temizliğini yapacağız. Bunları de taktık. Bunlar da tamam. Tekrar buralar da tertemiz olacak. Vites topuzu falan değişecek. Bu şekilde tente falan da onu da yapacağız. Normalde bugün halledecektik ama bunun birkaç eksik pimi var. Onu tamamlayıp yarın aldıktan sonra onları takacağız. Durum bu şekilde ilerliyor. Merhaba arkadaşlar. Bunun kaputu vardı. Kaput boyadan çıktı. Lastikler dediğim gibi. Ondan sonra piyano black detayları kattık. Tentemiz de yurt dışından geldi. Bayağı esnek oldu. İstediğim gibi yani. Bunu da taktık. Bu araç yakında ilana girilecek. Belki de bu video girdiğinde bile ilanda olabilir. Ömer Usta'nın yanına geldik. Üst kapağı söküyoruz. Siboplar falan değişecek. Arazi şanzımanında sıkıntı var. Ona bakılacak. Siboplar geldi. Şimdi arazi vitesine bakılacak. Motor yapıldı. Arazi vitesinin hem yağ hem de bakımı yapılacak. İçini açacağız. Bakalım ne çıkacak içinden. Tamponu yapmaya geldik. Arka tamponu yaptık. Şimdi montajını yapacağız. Bu şekilde güzel bir led de almıştım. Onun için ta önceden onu takacağız.
İyi akşamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yılın sonu projesi. Çünkü bundan sonra askere gidiyorum. İnşallah döndüğümde gene samuraylarla güzel bir projeler. Zaten GTI ile Long duruyor hala. Onları dönüşte daha detaylı bir video atacağım ama şimdilik şunu anlatayım. Bunu tek bölüm parça halinde çekmek istedim baştan sonuna kadar. İlla ki çekmediğim birçok video oldu. Çünkü tek başıma olduğum ya da ustaya yardım etmem gerektiği yerlerde çekemedim. Ama gerçekten bu süreç uzun bir süreç. Şöyle anlatayım size. Tamponu değiştirdim. LED stop taktım. Geri vites lambasına beyaz led taktım. Boruları kafama göre işte bir tasarım. Zaten bu araçta da farklı bir buna benzer bir tampon vardı Murat abi de İstanbul'da. Ona esinlenerek biraz yaptım. Lastikleri sıfırladık. Tente geldi yurt dışından, tenteyi sıfırladım. Arazi şanzımanında sıkıntı vardı, onu sıfırladım. Motorunda eksikler vardı, siboplarında eksikler vardı. Onları sıfırladık. Bayağı bir maliyetli olsa da hoş bir araç oldu. Led sıfırladım. Benim eski aracım, gene yeni almıştım. Göğsü komple boyadım. Göğsü bu şekilde siyah boyadım. İçini falan bayağı bir güzel oldu yani içi. Koltukları falan kapladık. Daha birçok parçasını sıfırladık. Bu sticker'a kadar sıfırladım. Ondan sonra güneşlikler yurt dışından getireceğimi söylemiştim. Onu buldum, onu da sıfırladım. Bunda yoktu. Yani aracın bir %90'ı sıfır haline geldi. Ondan sonra tampon koyduk. Tamponu boyadık. Jantları offsetlettim. Sıfır orijinal jantını offsetlettik. Ondan sonra bunları taktım. Boyada birkaç eksik kusur vardı. Onları tamamladım. Zaten Ocak ayında ben boyamıştım. Ama araba yattığı için tekrar boyama gereği duyduk. Bu şekilde tüm eksikleri bitti. Yani şu an zaten araç ilanda. İlanda da inceleyebilirsiniz. Hem bu aracı bu videoyu izleyerek aracı daha iyi tanımış olursunuz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki projede görüşmek üzere inşallah. Teşekkür ederim. Şöyle bir aracın etrafında da sizi göstereyim size.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.